Dünyanın bekası yok, halkında vefası yok. İnsanoğlu zayıf yaratılmıştır. Dünyaya geldiğinden beri içine düştüğü sıkıntılardan, maruz kaldığı belalardan kendisini koruyacak bir güç, bir sığınak aramıştır. Bir yerden medet ummaya kendisini mecbur hissetmiştir. Ezelden beri onu titreten, korkutan ölüm muamması ve buna karşı içine düştüğü ümitsizlik karanlığından kurtulmak için çare aramış durmuştur. Bunun içindir ki tarihte hiçbir kavim ve kabile yoktur ki bir mabudu olmasın. En ilkel topluluklarda bile tapındıkları tanrıları vardı. Kimi ağaçtan, kimi taştan kendi elleriyle yaptıkları ve şekil verdikleri putlara tapıyor ve onlardan medet umuyorlardı. Halbuki kendileri de çok iyi biliyorlardı ki, duymayan, anlamayan, iyiliği veya kötülüğü dokunma ihtimali olmayan bu cansız varlıklardan hiçbir hayır gelmezdi içgüdülerini tatmin ve tapma ihtiyaçlarını giderebilmek için bu yolu seçmişlerdi. Bazı insanlar da güneşe, aya, yıldızlara, bazı hayvanlara ve ateşe taparak kendilerini avutuyorlardı. Ne gariptir ki hala bunlara tapanlar mevcuttur ve sayıları da az değildir. Rabbimiz bizim acizliğimizi bildiği için bize doğru yolu gösteren peygamberler ve kitaplar gönderdi. Böylece bizi sahte ve yalancı mabutlardan kurtarıp gerçek mabuda kendisine kavuşturdu. Bundan dolayı ne kadar hamd etsek yine de azdır. Nimetlerin en büyüğü iki cihan saadetine vesile olan iman nimetine kavuşmuş bulunuyoruz. İnsanlar çağımızda kendisine başka ilahlar edinmiş, onlara tapmakla ömürlerini heba etmektedirler. Bu yeni ilahlar; para, makam, mevki Şan, şöhret ve buna benzer şeylerdir. Bir insan makamını illa kabul eder ve ona taparsa, makamı da onu köle haline getirir. Makam elde etmek veya makamını muhafaza edebilmek için yapamayacağı fedakarlık yoktur. Her şeyini feda etmeye ve her türlü zillete katlanmaya hazırdır. Bu kadar çok değer verdiği dünya saltanatı ele geçse bile birkaç günlüktür. Belli bir müddet sonra ne hayat kalır ne de saltanat. Dünya makamı, parası, şan ve şöhreti kabrin kapısına kadardır. Değer mi onu gaye edinmeye? İbrahim aleyhisselam gibi, ben batan şeyleri sevmem. Demeli ve kalıcı saltanata talip olmalıyız. Sadi Şirazi buyuruyor ki, gönlünü dünyaya bağlama, çünkü dünyanın bekası yoktur. Gönlünü halka da bağlama, halkın da vefası yoktur. Gönlünü Rabbine bağla, ona güven, bir kul için Rabbinden daha hayırlısı yoktur. 2 Temmuz 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Mehmet Sait Tarvas.